Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait dört Şubat iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, idealleriniz ve hedefleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Koşullar değişim gösterecek olsa da ayak uydurmaya çalışmalısınız. Sabırlı olmanız gereken bir gündesiniz. Gün içerisinde özellikle sosyal çevrenden insanların senin fikirlerine ihtiyaç duyduklarını hissedebilirsin. Fakat bu gibi anlarda bildiklerini kendine saklamak istemen mümkün. İçten içe bu durumun etik olmadığının sen de farkındasın. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, içinden geldiği gibi davranman yönünde olacaktır. Aksi takdirde kendini fazlasıyla huzursuz hissedebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı aktarma konusunda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. İlişkinize odaklanmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde olduğunuz şartlar sizi zorlayacak olsa da üstesinden gelmeye çalışın. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmak için mücadele etmeye devam edin. Bugün, maddi anlamda kendinizi toparlamaya çalışın. Fırsatları lehinize çevirmek için uygun zamanda olduğunuzu da aklınızda bulundurun. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kafanızın içindeki planları uygulama konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Hızlı ve tedbirsiz hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini unutmayın. Doğru bildiklerinizi uygulamak isterken daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmamanız sizin için çok daha iyi olabilir. Kendini gereğinden fazla duygusal hissedeceğin bir güne hazırlasan iyi olur. Özellikle gireceğin ikili iletişimlerde bu durum fazlasıyla kendini hissettirebilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem bu durumun kaynağını anlayabilmen adına yalnız kalacağın anlar yaratman ve bu anlarda uzun uzadıya düşünmen olacaktır. Bu sayede kendini daha makul bir duygu durumunun içerisinde bulman mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Zorlanacak olsanız da toparlanma şansınız var. Her şeyin daha iyiye gitmesi için çabalayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Sınırlar üzerindeki etkinliğiniz sizi başarıya götürebilir. Daha kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların düşüncelerine çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Şartları gereğinden fazla zorlamanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmelisiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyi lehinize çevirebilirsiniz. Bugün özellikle geleceğini ilgilendiren finansal konuları fazlaca düşünmüş olman, zihnen biraz yorulmana neden olabilir.
Bu gibi anlarda sana tavsiyem, geleceğin hakkında sana olumlu görüşler sunabilecek insanlarla vakit geçirmen ve onlarla uzun uzadıya konuşman olacaktır. Bu sayede kaygılarından biraz olsun kurtulabilmen mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, zorluklardan kaçınmalı ve şartlara uygun adımlar atmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorluk yaşanmayacak. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bugün, mesleki koşullardan elde edecek olduğunuz gelirleri doğru yönetmeye çalışın. Hata yapmamaya özen göstermeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha yapıcı yaklaşımlar ortaya koymaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukları ortadan kaldırmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de aklınızda bulundurmalısınız. Kendini ve gün içerisinde içinde bulunduğun durumları fazlasıyla sorgulayacağın bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar hayatındaki her şeyin dört dörtlük olmasını istiyor olsan da, zaman zaman kendini akışa bırakman yönünde olacaktır. Çünkü hayatın içerisindeki her değişkeni dört dörtlük hale getirmeye çalışman gerçekten çok büyük bir efor harcamana neden olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kontrolü elinizde bulundurmalı ve hata yapmamaya çalışmalısınız. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan mümkün olduğunca uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sabırlı olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Şartlar değişim gösterecek olsa da ayak uydurmaya çalışın. Bugün, kişisel geliriniz dışında elde ettiğiniz kaynaklar açısından şanslısınız. Şartlar üzerindeki etkinliğinizin üst seviyelere çıkmak ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, arzuladığınız her şeye ulaşma şansına sahipsiniz. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken hata yapmamanız gerektiğini de unutmayın. İçinde bulunduğunuz durumlar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da ayak uydurma şansınız var. Olumsuzlukları geride bırakmaya çalışın. Gün içerisinde kurduğun hayaller her ne kadar çevrendeki insanlar tarafından senin kadar inançlı ve gerçekçi olarak karşılanmasa da sana tavsiyem, yalnızca kendine inanman ve hayallerinin peşinden sonuna kadar gitmen yönünde olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde daha az başarılı olman durumunda bile pişmanlık duymaman alacağın en büyük ödül olabilir. Öte yandan akşam saatlerine doğru elde edeceğin boş anları herhangi bir sorumluluk ile doldurmaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha sabırlı ve kontrollü olmaya çalışın. İlişkinize odaklanma şansınız da bir hayli fazla. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulma ihtimali de var. İş ve kariyer hayatınızda bugün ufak tefek belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz.
Sınırlar üzerindeki etkinliğinizin tam da istediğiniz gibi olma ihtimali var. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olun. Hata yapmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakma şansına sahipsiniz. Dengeleri zorlamanın size şu an için herhangi bir şey kazandırmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sana fazlasıyla değersiz olarak gözüken şeyler bir başkasının en değerlisi olabilir. Gün içerisinde bunu asla unutmamanı öneririm. Aksi takdirde sosyal ilişkilerini kurarken çevrendekilerle gireceğin bir iletişimde, yanlışlıkla başkasının fazlaca değer verdiği bir olguya karşı söylememen gereken bir şeyi söylemen aranızdaki ilişkilerin oldukça yıpranmasına neden olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Duygularınızı net olarak ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık durumlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçte olduğunuzu unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda belirsizlikler yaşanabilir. Fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade ederken daha yaratıcı davranabilirsiniz. Ufak tefek sorunlara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeli ve bu süreçte sizi hiçbir şeyin engellemesine de müsaade etmemelisiniz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Meslek hayatınla ilgili konuların oldukça ön planda olması, gün içerisinde kendin için yapmak istediğin aktiviteleri ertelemene neden olabilir. Fakat bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar geleceğini önemsiyor olsan da kendin için ihtiyaç duyduğun vakti başka işlerle doldurmaman olacaktır. Aksi takdirde tahammül sınırlarının gerçekten azaldığını fark etmen mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmak isterken sorun yaşanabilir. Birlikteliğinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, netleşmesi daha kısa sürecek işler üzerinde odaklanmak isteyebilirsiniz. Kişisel durumunuzu meslek hayatınıza yansıtmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına ökmamaya çalışın. Sınırları lehinize çevirmek için uygun zamanda olduğunuzu da unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, içsel sorunlarınızı tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Karmaşık etkiler alacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin daha iyiye gidebileceği bir süreçte olduğunuzu da unutmayın. Zorlukları geride bırakmak için en uygun zamanı bekleyin. Aksi halde canınızı sıkabilecek bazı durumlar yaşanabilir. Çevrendeki bazı insanların seninle kurduğu ilişkilerin çıkar odaklı olduğunun farkına varman canını fazlasıyla sıkacağa benziyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, varlıklarından rahatsız olduğun bu ilişkilere bir son nokta koyman yönünde olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde kafan rahat bir şekilde hayatına devam edebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha net adımlar atmaya çalışın. İlişkinize yönelik adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali olduğunu da unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kuramadığınız sürece zorlanacaksınız. Olumsuzlukları en kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yakın çevrenizle kuracak olduğunuz iletişimler söz konusu olduğunda daha dikkatli ve dengeli olmalısınız. Sizin açınızdan zorlayıcı olabilecek durumlar gündeme gelebilir. Herhangi bir olumsuzlukla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Gün içerisinde karşılaştığın zorluklara oldukça kolay bir şekilde çözüm üretmen canını fazlasıyla sıkıyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, hayatına hareket getirecek başka aktiviteler bulman yönünde olacaktır. Özellikle uzun süredir duran bir yaşama sahip olman enerjini kaybetmene neden olabilir. Öte yandan akşam saatleri arkadaşlarınla geçireceğin oldukça eğlenceli saatlere dönüşebilir. Ani gelişen organizasyonlara karşı hazırlıklı olsan iyi olur. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha kontrollü olmaya çalışın. İlişkiniz açısından karmaşıklık yaratabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Sabırlı olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha aktif adımlar atma şansınız var. Başarı olarak adlandırdığınız nokta aslında çok uzağınızda değil. Sabırlı olmaya devam edin. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için zamana ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha yapıcı yaklaşımlar ortaya koymaya çalışın. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmamaya özen gösterin. Bilinçli davrandığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de aklınızda bulundurmaya çalışın. Amaçlarınız doğrultusunda hareket etmeniz gerekiyor. Çevrendeki insanlardan doğru gelebilecek orijinal fikirler senin de yaratıcılığını fazlasıyla arttıracak gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, birlikte üretmekten keyif aldığın arkadaşlarınla vakit geçirmen yönünde olacaktır.
Bu sayede uzun süredir ihtiyacın olan zihin rahatlığına ulaşabilirsin. Öte yandan öğle saatlerinde çıkacağın kısa bir yürüyüş gelecek planlarını netleştirebilmen adına oldukça etkili olacağa benziyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha kontrollü olmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün belirsizlik yaratabilecek durumlar gündeme gelebilir. Karmaşadan uzak durmaya çalışın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gündesiniz. Bugün, maddi dengeleri zorlamamaya çalışın. Etkin adımlar atmak için uygun zamanı beklemeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi etrafınızdaki insanlara ifade etmek isterken zorlanabilirsiniz. Karmaşık durumlar yaşanacak olsa da kendinizi her şeye hazırlamaya çalışın. Olumsuzlukları geride bırakmak için uygun zamanda olduğunuzu da unutmamanız gerekmekte. Şartları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Gün içerisinde her ne kadar geleceğini yakından ilgilendiren konularda çeşitli fırsatlar elde etsen de sana tavsiyem, karşılaştığın her avantaja balıklama atlamaman olacaktır. Düşünülmemiş ince ayrıntılarda saklı olan sorunlar ilerleyen süreçlerde canını sıkabilir. Bu nedenle özellikle girişeceğin alanda deneyimli arkadaşlarının fikirlerini dinlemen, kendi yolunu çizmende oldukça yararlı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, belirsizlik yaratabilecek bazı durumlar yaşanabilir. Sorunları geride bırakmak için doğru zamanı beklemeniz gerektiğini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Hızlı hareket ettiğiniz etmek, olumsuzluklara neden olabilir. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorluk yaşanabilir. Aktif adımlar atmak için beklemede kalmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların tamamen son bulmasıyla beraber kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sınırları tamamen lehinize çevirmek için uygun zamandasınız ve bundan da en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. Bugün, fazlasıyla yoğun duyguyu aynı anda hissedebileceğin bir gün. Bu durum özellikle karşı karşıya kaldığın sosyal sorunlarda hissedilebilir. Bu nedenle sana tavsiyem, sevdiğin ve duygusal olarak yanında olabilecek insanlarla vakit geçirmen yönünde olacaktır. Unutmamalısın ki karşılaştığın zorluklarla tek başına mücadele etmek zorunda değilsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, huzur ve mutluluk çok uzağınızda olmayacak. Arzu ettiğiniz adımları net olarak atabileceğiniz bir gün. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü olmaya çalışın. Sınırları lehinize çevirmek için biraz daha beklemede kalmaya çalışın. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Fırsatları değerlendirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.